Merhabalar yükselen oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. 5 Temmuz 2020 tarihli ay tutulmasının genel etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. 5 Temmuz 2020 tarihinde Türkiye saatiyle 07.44'te 13 derece Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşecek ve sizin birinci evinizde. 6 ay etkili olup son 10 gündür zaten etkilerini çokça yaşadığınız ve önümüzdeki bir ayda da aktif şekilde bu enerjileri hayatınızda barındırdığınız dönemler yaşayabilirsiniz. Üçlü tutulmaların son serisi olan bu ay tutulması aslında son 6 aydır odaklandığımız ve sonlandırmak istediğimiz konularla ilgili bir nokta atış yapacak gibi duruyor. Özellikle köprüden önceki son çıkış gibi durduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Artık bir konunun, bir durumun finaline geliyoruz ve önümüzdeki aylarda da bunun enerjilerini çokça, çok sıkça hissedeceğiz. Şimdi ilk önce birinci ev etkilerinden bahsedelim. Fiziksel görüntünüzle alakalı bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Yani estetiksel bir girişim olabilir, fiziksel bir değişim olabilir. Bununla alakalı bir gündemi sonlandırıyor olabilirsiniz. Saçınızı uzatmak, saçınızı kestirmek, sakal bırakmak ya da estetiksel bir operasyon, sağlık operasyonu ile alakalı girişimsel durumları artık gündemsel sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Statüsel tanımlamanızda meydana gelecek değişimler söz konusu olabilir. Evli, bekar, çalışan, işçi, patron gibi. Uranüs'ten aldığınız etkiyle belki de bir çocuk sahibi olma veya hamilelik gündemlerinden dolayı statüsel tanımlamanız değişebilir. Yani anne artık bir anne olma ya da bir baba olma süreciniz tetiklenebilir. Yatırımsal girişimlerinizdeki ani durumlar statüsel konumunuza yansıyabilir. Bu anlamda da yatırımlarınıza olabildiğince dikkat etmenizi öneriyorum. Aşk hayatınızdaki ani değişim ani bir evlenme kararıyla sizi artık evli bir insan yapabilir. Bununla ilgili dönütler alabilirsiniz. Keza bu tutulma 1-7 aksında tetiklenecek. Otomatik ikili ilişkilerle de bir aktifleşme söz konusu olabilir. Kendinize ifade ettiğiniz tutumlarla ilgili farklılaşmalar ve kendinizi daha iyi ifade ettiğiniz bir döneme girebilirsiniz. Bununla ilgili farkındalıklar yaşayabilirsiniz. 13 derece Yengeç'te, 13 derece Terazide ve 13 derece Koç'ta eğer kişisel gezegeniniz varsa birincil etki altında olduğunuzu hatırlatmak isterim. 5 derece orb kabul ediyoruz biliyorsunuz. 8 dereceden 18 dereceye kadar kişisel gezegeniniz varsa birincil etki altındasınız. O gezegenlerin konularıyla alakalı etki altındasınızdır. Gene sosyal medya hesaplarımdan dönerseniz bununla ilgili yardımcı olabilirim. Ay tutulmaları biliyorsunuz bitişleri ve duygusal tamamlamaları ifade ederler. O yüzden son 6 aydır neyle odaklıysanız, hangi konuya çok odaklı ve artık bitirmek istiyorsanız Onlarla ilgili etkin şekilde bitirme enerjisini barındırıyor bu tutulma. Ve her bir bitişin yeni bir başlangıç olduğunu, bir alanın temizlenmesi, yeni bir enerjinin aktifleşmesi için çok güzel bir başlangıç olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Umarım bu tutulma bu anlamda size en hayırlı ve en güzel şekilde döner. Ben sizi çok seviyorum. Umarım bu tutulma dediğim gibi size iyilikler getirecektir diye umuyorum. Her bir beğeniniz, her bir yorumunuz benim için çok kıymetli. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.